Gelmedi. O kadar çok uyardığım halde bizimle beraber eve dönmeyi reddetti. Şimdiye dek peşinden koşup durdum. Sürekli onu destekledim. Hep arkasında durdum ama bana biraz bile saygısı yokmuş. Bu kız neden böyle yapıyor?
Soluçana. Sakin ol hayatım. Lütfen sakin ol. Kızımız eve dönecek. Dönmesini bekle. Döndüğünde onunla konuşacağım.
Ama bu gece bu gece o otelde kalacak kızımız. Neden bunu anlamıyor? Onun düşmanı değilim, annesiyim. Bu hayatta ondan daha tecrübeliyim. Neler olabileceğini iyi biliyorum. Kızımın daha sonra içinden çıkması imkansız bir bataklığa saplanmasını istemiyorum. Ama kızım bizi anlamıyor. Lütfen söyle, ben mi yanılıyorum? Arçu, sen söyle Arçu, yanılıyor muyum? Onu almaya gittim. Neden benimle dönmedi? Sen söyle Başali. Onun iyiliğini istiyordum. Öyle değil mi? Oraya onu almaya gitmiştim ben.
Anne, anne, yorgun olmalısın. Bence biraz dinlenmen gerek.
Ah.
Doktorun da aynı şeyi söyledi. Üzülmen sağlığın için iyi değil. Gel. Gel anne.
Aa, işe bak. Hikayede yeni gelişme. Karaskar ailesinin kızı Varşa eve dönmeyi reddetti. <laughs> Bunu hemen anneme söylemeliyim. Ey yüce Tanrım, Varşa'yı yakında eve gönder. Filmin en heyecanlı yerini görmek için sabırsızlanıyorum.
Abla, sana da yemek koydum. Tabii ya. Bugün oruçlusun değil mi?
Evet Vaşeli. Yemeğimi törenden sonra yiyeceğim.
Tamam, peki.
Buralarda Diwali Festivali'ni büyük coşkuyla kutlarız. Yani insanlar sabah dörtlere beşlere kadar garba dansı yapar. Ama bu sefer ilk iki gün burada garba dansı olmayacak.
Neden?
Şey, e, Mahabaleshwar'a gidiyoruz.
Biz bir süre sonra döneceğiz ve e, ardından oruç tutmaya başlayacağım. Evet, Diwali Festivali'nin her gününde oruç tutarım.
Ben de öyle. Annemin evinde bir tek ben oruç tutardım. Annem de oruç tutmak ister ama sağlık sorunları nedeniyle hiçbir zaman oruç tutamaz. Yani...
Burada da sadece ben oruç tutarım. Ama bu sene farklı olacak gibi. Bu sene bu evde birlikte oruç tutacağız. Değil mi? Ee, ama bir şey var Archana. Ee, orucumuzu bozduğumuzda yiyeceğimiz şeyleri, tatlı vesaire hepsini ben yapacağım. Ee, gözlemeler, helva, çorbalar ve diğerleri, tamam mı?
Ne? Sen mi?
Evet, çünkü sen diğer işlerle meşgul olacağın için ben de o arada yemekleri yaparım.
Ah, ama yemek yapmayı biliyor musun?
Her yıl ben yapıyorum. Hem ben yaparım ve hem de ben yerim. Ama bu yıl yemeklerimi birlikte yiyeceğiz. Cidden bu ışık festivali çok özel olacak.
Benim için de. Bu yıl birlikte oruç tutacağız.
Ve sonra birlikte orucumuzu açıp tek tabaktan yiyeceğiz.
Efendim.
Sakin ol Varşa. Hadi otur. Varşa,
Efendim, inanın çok üzgünüm. Annem yanınızda öyle davrandığı için. Lütfen beni bağışlayın. Benim için çok şey yaptınız ama... Ama annem... Ama o size...
benim açımdan hiç sorun yok. Gerçekten. Aslında ben onun onun duygularını anlıyorum. İnan bana, sorun değil. Beni ilgilendiren sadece sensin. Sen çok zor anlar yaşadın ve ben kendimi sorumlu hissediyorum. Ailenin ne düşündüğünü bildiğim halde seni hemen buraya getirdim.
Hayır efendim. Bu ne sizin hatanız ne de benim hatam. Benim ailem aşırı tutucu. Her ne yaptıysam efendim, kendi kariyerim için yaptım. Ailem benden farklı düşünüyor diye kendi kariyerimi riske atamazdım.
Sadece sakin ol. Sakin ol Varşa. Gerekirse hemen şimdi senin evine gider ve ailene durumu izah ederim. Bak, gerekirse annenle konuşabilirim. Mumbai'ye bir araba ayarlarım, merak etme. Bu durumu düzeltebilirim.
Hayır efendim. Şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.